Bizim asrımızda en fazla korunmaya ihtiyacı olan şey nedir? Allah'ın şeriatıdır. Peki Allah'ın şeriatını kim koruyacak kardeşler? Alimler koruyacak. Lakin hangi alimler koruyacak? Göbek alimleri değil. Hakkı adaletle ayakta tutan, Allah'ın uluhiyetine şahitlik ettiğinin bilincinde olan adamlar İslam şeriatını muhafaza edecekler. Çünkü Allah'ın şeriatı ayaklar altına alındığı zaman, Allah'a ve Resulüne hakaret edildiği zaman, Allah'ın diniyle dalga geçildiği zaman mutlaka birilerinin çıkıp hakkı insanlara söylemesi gerekir. Ve bizim asrımızda en fazla korunmaya ihtiyaç duyan şey nedir? Allah Azze ve Celle'nin dinidir. İlim adamlarımızın, davetçilerimizin Allah'ın dinini koruma vazifesini yerine getirmeleridir. Lakin tabii şu sıkıntı var. Maalesef ilim adamlarımız Allah'ın dinini korudukları zaman tağutların zulmünden korkuyorlar. Lakin şunu unutuyorlar. İhfazillâhe yahfazke. Sen Allah'ın şeriatını koruyacaksın da senin muhtaç olduğun yerde Allah seni tağutların ayaklarının altında ezdirecek mi? Sen böyle bir Allah'a mı inanıyorsun? Sen Allah'ın dininin ihtiyaç duyduğu yerde Allah'ın şanını yücelteceksin. Allah Resulü'nün yaptığı gibi وَرَبَّكَ فَكَبِّرْ, Rabbini tekbir edeceksin. Allah senin küçük düşmene mi müsaade edecek? Sen böyle bir Allah'a mı inanıyorsun? Senin inandığın, namaz kıldığın, secde ettiğin, kurban kestiğin, dua ettiğin Allah böyle bir Allah mı? Böyle bir Allah'sa namaz kılma zaten. Böyle bir Allah'sa kurban kesme zaten. Böyle bir Allah'sa tesbih etme zaten. Aman ha, fazla konuşmayın. Reis kızarsa, reisi öfkelendirirseniz, reis falanca cemaati şöyle talan etti, filanca cemaati şöyle dağıttı, filanca cemaat artık kesinlikle kendisine yer bulamıyor. Öbür cemaat konferans salonu tutmak istiyor, konferans salonu tutamıyor. Falanca hocanın itibarını iki paralık ettiler. Ula arkadaş, reisin üstünde Allah var. Allah'ı gazaba getirdiğin zaman korkmuyorsun da reisi gazaba getirdiğin zaman mı korkuyorsun? Sen hakkı söyle. Senin vazifen hakkı söylemektir. Senin vazifen insanları hakka davet etmektir. Kabe'nin Rabbi olan Allah'a yemin olsun ki sen Allah'ın dinini müdafaa et. Sen Allah'ın dininin önünde dur. Sana zulmedenler bir gün senin ayaklarının altında zelil bir şekilde ezilecekler. Allah Azze ve Celle senin dünyada da ahirette de şanını yüceltecek.